Ailesiyle birlikte düzenli şekilde akşam yemeği yiyenlerin okul başarısı artıyor. Columbia Üniversitesi'nin araştırmasına göre ailesiyle düzenli akşam yemeği yiyen çocukların not ortalamaları belirgin şekilde daha yüksek. Haftada birkaç kez aynı masayı paylaşan gençlerde iletişim gücü, kelime hazinesi ve ders performansı fark edilir şekilde yükseliyor. Peki bunun nedeni ne? Çünkü o akşam yemekleri aslında minik birer güven alanı. Çocuk kendini değerli hissediyor, duygusal olarak daha stabil oluyor, özgüveni toparlanıyor. Bu da direkt okul başarısına yansıyor. Üstelik masada geçen sohbetler kendini ifade etmeyi öğretiyor, aile kültürünü aktarıyor, hatta eleştirel düşünme becerisini bile güçlendiriyor. Bir de işin sosyal tarafı var. Daha sık aile yemeği yiyen gençlerin kötü alışkanlıklar gibi riskli davranışlara yönelme oranı ciddi şekilde düşüyor. Kısacası günümüzün koşuşturması içinde birlikte yemek yemek küçük bir detay gibi görünebilir ama etkisi çok büyük. Bazen tek bir akşam yemeği bir çocuğun tüm hayat çizgisini değiştirebiliyor. Daha fazlası için Gloob'u takip etmeyi unutma.